Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mobil Efsane. Bugün sizlerle birlikte Horror Tale'deyiz. Bu oyunu hiç oynamadım arkadaşlar. İlk kez oynayacağım sizlerle birlikte. Bu tarz videolar için like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın canlarım. Oyun kanalımızı yeni açtık arkadaşlar. Bu tarz mobil korku oyunlarını deneyeceğiz. Şimdi Bismillah deyip başlayalım. Yeni oyun diyelim. Bu arada bu oyunu ilk kez oynayacağım. Onun için normal olsun. Hemen diyelim. Hemen oynayalım. Hadi bakalım. Ağustos 1999. Bu arada kekeliyorum, kusura bakmayın ama. Bu oyun şeye benziyor. Bir tane palyaço oyun vardı ya. Dead Park oyunu. Biraz ona benzedi. Etrafına bakabiliyor muyuz? Evet. Burada ne varmış? Şimdi lütfen oyunları bulmamıza yardım edin. İsim Billy Melov. Yaş 11. Cinsiyet erkek. Saç kahverengi. Yükseklik 1.45 metreymiş. Ağırlık 34 kilo. Biraz kilo alman lazım. Bilgisi olanlar ulaşabilir. Yani kayıpmış bu. Tamam. Ha, bu çocuğu bulacağız değil mi? İnşallah buluruz bakalım. Burada bir şey var mı? Yok, bakamıyoruz. Evet, biraz hızlı olsun. Tom, lütfen yumurtaları topla ve onları Harry'e götür. Annesi ve ben arama ekibine katılacağız. Billy ve Emma henüz bulunamadı. Not. Ev termitler için tedavi edildi. Geceyi karargahımızda geçirin. Dikkatli olun ve çok geç kalmayın. Seni seviyorum anne. Vallahi duygusal bir şeydi. Hadi bismillah. Çocuk bulmamız lazım.
Hello? Where are you? Are we meeting at our tree house as usual?
Burada telefonla konuşuyor.
Yeah, my mom just asked me to give you a dozen eggs before she dumped What?
Evet, annem beni terk etmeden önce sana bir düzine yumurta vermemi istedi.
What do you mean?
Evet.
Just kidding. Never mind.
Şimdi biz yumurta mı alacağız burada?
I'll be there soon.
Abi bu nasıl bir oyun?
Roger that. I'll
Abi bunlar nasıl kayboldu? Ben onu anlamadım şimdi.
over. Over.
Şimdi nereye gidiyoruz? Aa, ipucuya ihtiyacımız var. Nereye gideceğimi ben bilmiyorum şu anda abi. Ne yapayım, yumurta mı alayım çiftlikte? Ne yapayım, ben yumurtacı mıyım lan ben? Evet, kapıyı diyor. Kapıyı kilitliymiş. He, ben şu anda 11 yaşında bir çocukmuşum he. Doğru. Abi burada dolaşalım biraz.
Burada ne var? Burada bir şey var. Nota bakalım, hemen okuyalım. Lakovic akıl hastanesinden kaçan akıl hastası asla bulunamadı. Mahalledeki garip işaretler yazar kim? Bu çok fazla ipucu vermedi ama bakacağız arkadaşlar. Pes etmek yok. Şimdi. Aa, tavuk. Tuğla yığını. Ne yapacağım? Abi bir tane alak, ne olur ne olmaz. Şimdi abi. Ha buraya mı kıracağız? Zıplayamıyoruz değil mi? Şu yukarı atsak ne olur acaba? Şuraya atsak ne olur? Abi buranın girişi var mı acaba ya? Kapak. He, yumurta diyor bana değil mi? Yumurtalar. Ne yapacağım?
2,000 years later.
Anlamadım. Bu oyunu ilk kez oynadığım için. He, tamam abi tamam. Tamam. <laughs> Biz Allah'ım biz ne yaşıyoruz ben anlamadım ki. Lan. Abi ayıp, burada nasıl yumurta olmaz ya, neyse. Al. Bu kaçlık acaba ya? 15'lik mi?
Now I have to take them to Harry.
Şimdi onları Harry'e götüreceğim. Alalım. Nereye gideceğiz? Ben onun keşke bir işaret falan koysanız. Valla dolaşıyoruz. Bu çok korku oyunu fazla benzemedi ama gene güzel oyunmuş. Burası kapı.
The house has been termite treated. I won't go in there.
Biz nereye gideceğiz şimdi, ben anlamadım. Valla çok soru soruyorum ama ben yani bilmiyorum ya. Burada abi şöyle bir yerde bak, şöyle bir denizin olmadığı bir yer, tamam mı, düşünün. Her yerde ağaçlar var, inekler var. Burada kayın ne işi var? Ben onu anlamadım şimdi abi. Deniz mi var lan etrafta? Acaba deniz olsa neyse, deniz olsa neyse, bu kayın burada ne işi var? Ben anlamadım şimdi. Anlam getiremiyorum. Bu da ha burası güzel ama ha, köy hayatı güzel lan valla. Her şey organik. Her şey gideceğiz. Kendi evimize mi gideceğiz acaba? Biz nerede kaldık? Bir şuraya gidelim bakalım, belki burada bir şey vardır. Lan. Ha, biz buradan geçeceğiz. Ha, şuraya gideceğiz herhalde.
I'm not going to walk.
He. Tamam, sürelim. Şimdi burası bizim çiftlik, tamam mı arkadaşlar? Buradan şöyle gitsek bizim eve ulaşacağız. Ağaç evi diyor. Nasıl bir şey? Ben... Lan abi bisiklete binsene. Bakalım. Vay. Tamam, ağaç eve gittik. Ha, böyle gidiyormuşuz, pardon. Allah. Abi bu adam sıkıntılı, ben size söyleyeyim. Bu adam sıkıntılı. Ya bizi mi yakaladı bu şimdi? Abi ben şey yumurtacıydım ha. Ağaç eve götürecektim ya. Siparişim vardı abi ya. Dinlemez ki bizi. Kapıyı açmam lazım. Ha siktir. Gitti. Broşür. Lütfen onları bulmamıza yardım edin. İsim Emma. Ha, bu kızı bulmamız lazım değil mi? Yaş 10. Cinsiyet dişi, yani kız. Saç kahverengi, yükseklik 1.40, yani boyunu söylüyor tabii. Ağırlık 30 kilo. Sen bir şey yemedin mi abi? Nasıl 30 kilo olabilir? Tuğla yani. Ben o adamı bulacağım var ya, o adamı. Adamı var ya adamı. Senin ben yapacağın işe. Bu kapıyı kırmamız lazım herhalde. Şu tuğla yenini alalım. Allah kahretsin. Gel gel gel. Hadi gelsene, dur dur. Al şunu. Bu tuğla yeni var ya, adam kafasını kıracağım bu adam tuğlayı. Hadi gel.
Where are you?
Gel gel, manyak mısın nesin lan? Gel lan buraya. Gel gel, senin bu tuğlayı senin kafana kırayım bakalım ne oluyor. Yani güzel olur herhalde ya adamın kafası. Hadi gelsen oğlum buraya. Hadi gel. Hadi gel, sen de korkar senin gibi olsun. Abi biz nasıl çıkacağız buradan? Ben anlamadım ki ya. Ha, çıkamayacağız buradan ha. Biz burada ha. Biz burada sanki mahsur kaldık. Yardım edin lan. Yardım edin. Abi yardım edin. Ulan ışık mı? Duvardaki delik. Burada bir şey yok sanki ya. Bu adam bizi ağara kapatmış. Şuraya gitmemiz lazım. Ama burada nasıl çıkacağız?
Locked. It's locked.
Ya abi. Ha abi tamam tamam, ver şunu. Evet, bir dakika, bir daha vur, bir daha vur. Bir daha vur.
Ananı avradını. Kaç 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 kaç.
Come out.
Allah'ını ya abi ya.
There should be a way out.
Bu bir çıkış yolu bulmamız lazım arkadaşlar. Bir çıkış bulmamız lazım. Abi burası sanki gizli bir yere benziyor. O adam bizi görmesin de biz ne bisikletimizde ben yumurtayı. Abi bence bu adam o yani bu adam ne yapıyor? He. Adam bizi burada göremez.
Ready, friend.
Adam bizi arıyor. Nerede o adam? Ha orada. Orada mı? Burada biraz kalalım ya. Oğlum bu adam niye niye?
Let's be friends.
Arkadaş olalım. Ben sana bir arkadaşı bir gösterirsem sen görürsün arkadaşlığı. Oğlum bu nasıl bir tip lan? Yürü lan. Yürü. Sık.
Let's be friends.
2,000 years later.
Aa bisiklet.
I can't ride away on a broken bike. I need to get it fixed. I can't ride away on a broken bike. I need to get it fixed.
Senin yapacağın işi ben.
I'm not going to walk.
Nasıl oğlum kaçsana senin. Adam bizi bulmadan bizim bu bisikleti tamir etmemiz lazım. Adam nerede?
Locked.
Kilitli.
Come out.
Adam bizi bulmadan bizim onu bulmamız lazım herhalde. Eğil. Merdiven. Biz buradan...
Come out. Don't be afraid.
Lan! Şşt! Şşt! Buradayım lan ben. Adam daha önünü görmüyor.
Find you.
Pısıra bak, gördün mü pısırı? Pısırı gördünüz mü? Adam daha önünü görmüyor. Bizim bu bisikleti tamir etmemiz lazım ama nasıl edeceğiz? Yani tamir gerekiyor arkadaşlar. Tamir tam anlamam ama yani bir şeyler bulup tamir etmemiz lazım. Ama nasıl edeceğiz? Adam bizi arıyor. Bu bize ne istiyor? Ben anlamadım ki. Ne istiyorsun abi sen ya? Ne istediğini bilmiyorum ki. Abi burası hep aynısı ya. Burada kilitlidir kesin. Evet.
Evet. Abi şu anda ben bunu aldım, korkum başladı şimdi. Bizim bisiklet neredeydi ya? Lan bisiklet nerede? Allah gördü bizi. Bizi gördü. Ben kaçar. Abi biraz dolaşıyorduk ya. Çok kötü niyetimiz yoktu aslında. <laughs> Yakalayamazsın, yakalayamazsın. Evet. Beni yakalayamazsın. Tamam, bisiklet yanımızda. Tamam. Onu tamir edip hemen bundan kaçıyoruz. Bu kadar. Gitti mi?
I can't ride away on a broken bike.
Tamam işte çekici aldık işte.
I need to get it fixed.
Bir şey yap.
I can't ride away on a broken bike. I need to get it fixed.
Tamam çekiç.
I'll find you.
Allah kahretsin ya. Korktum lan. Ödüm koptu ya.
Where are you?
Gel gel gel. He? Sen gel gel, seni güzel bir döveyim ben. Sen bizi mi kovalıyorsun he? Neredesin lan sen he? Sen bizi mi kovalıyorsun he?
What's that?
Hı. He sen neredesin lan?
Come out.
Ya ben senin var ya, ben senin. Müzik güzelmiş ama ha. Tam kaçış müziği. Kaçış. Vallahi abi insan deli ediyor bu da ya. Senin derdin ne ben anlamadım ki ya. Bunun derdi ne bizimle? Biz ne yaptık buna? Abi ananı dövdüm, babanı dövdüm. Benimle ne istiyorsun? Bırak da bizim bisikleti de bozmuş ha bu.
Aleykümselam baba.
Sen bir tamir eder lan. O tuğlayı senin kafanı kıracağım ama. Tamam mı?
Come out. Your classmates are
Sınıf arkadaşım yok ki lan. Neyse abi tamam, biraz sinirlendim. Kusura bakmayın da abi yani.
2,000 years later.
Where are you?
Beni görmesin.
Abi ben Suriye, Esad bum bum.
둥글게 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 빙글빙글 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며.
<laughs> Yakala beni. Lan yakalanacağım, dur. Arkadaşlar biz en iyisi bu bölümü bitirek burada. Diğer videoda ikinci bölümü çekeceğiz. Gerçekten bu bisikleti tamir edip kaçmamız lazım. Bunu öbür videoda yapacağız arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.